Vitaminler ve hormonlar deneyi, E vitamininin kalitatif tayini. Ee, öncelikle standart E vitamini çözeltimiz var. üç yüz miligram E vitamini yirmi beş mililitre etil alkolde çözüldü. Bundan beş mililitre tüpümüzü alıyoruz. Bu çözeltimizin üzerine bir mililitre yüzde altmış beşlik nitrik asit ilave ediyoruz. Ve tüpümüzü kaynayıncaya kadar ısıtıyoruz.
Çevirelim mi?
Evet, kırmızı renk gözlendi. Çözeltimizin son hali bu şekilde.